Yumurtlamış. Bak kaç tane hol bunlar.
Ay çok güzel.
Ya.
Yumurtayı marketten yerine direkt holden alıyoruz.
Ya daha ne olsun.
Bunlar kendi
Bu da köyün bir ayrıcalığı.
Onlar ne?
yumurta. Taş.
Aa.
Bunlar gerçek değil.
Ya. Bunlar hol hol.
Ben de ben de bakıyorum gerçek sandım ya.
Evet bunlar hol kızım.
E peki neden neden koyuluyor?
Yumurtaya benzeyen taşları dedem beyaza boyayarak.
Ya yavrum.
Ha.
Neden koyuluyor? Çünkü bazı tavuklar yumurtaları kırabiliyorlar. Ve çok fazla yumurta orada beklerse bozuluyor.
Burada yumurta bak hol. Taş.
Çürüyor ve kokmaya başlıyor.
Ha,
Bu
Taş ama
bundan dolayı.
yüzden biz de taş ya da tahtadan yumurta benzeri oval şekilleri boyayarak içeriye koyuyoruz.
taş. Ya. Ama hepsi yumurtlarlar.
Şimdi tavukların otelini gezelim dede.
Öyle. Tabii.
Orayı da göster.
Tamam.
Hadi göstersen bize.
Hadi buyurun.
Geçelim.
Buyurun kardeşim bak şimdi. Bak bak burası bak ne? Ne yazıyor?
Ben bu evin bekçisiyim.
O yazıyı da özel dedem yazdırmış.
Aylık ücret istemem. Beni doyursun yeter. Ben böyle çok mutluyum. Ben görevimi yaparım.
Öyle. Öyle kızım. Güzel.
Biz fotokopi çektirmeye üşeniyoruz bazen.
Ya gerçekten ya ama işte eski toprak niye böyle
Özel çerçeve bulmuş.
Bak evladım.
başarı?
Cam çerçeveye onu sabitlemiş ve oraya asmış.
Ben şimdi tavuklara diyorum. Akşam oldu mu buradan gideceğiniz doğru otele.
Aa, mükemmel ya.
Buradan çıkıyorlar. Akşam oldu mu sabahleyin de çıkıyorlar.
Hmm.
Bak. Bu da bu.
Ay.
Bunlar bunlar.
Ödüm patladı deriz ama hiç düşündünüz mü gerçekten öd patlar mı? Öd, karaciğerin hemen altında yer alan safra kesesinde depolanan ve yağların sindirimine yardımcı olan bir sıvıdır. Bu sıvı karaciğer tarafından üretilir ve yemek
Bak. Bunlar gulk oldu mu hiç kaçmaz.
Bunu sevebilirsin.
Ay ay çok şey duruyor.
Saldırmaz. Kafasını veya ibiğini.
Gulk oldu mu hiç kaçmaz bak Allah tarafından.
Ev gezimiz bitti. Şimdi yavaş yavaş araziye geçelim.
Köy hayatı çok iyi kızım.
Tamam.
Köy hayatı çok iyi kızım.
Domateslerimiz, biberlerimiz, karpuz ve kavun.
Bak tavuk evi burası.